Merhaba merhaba Transfer Sports Yenge Aslan'ın sevgili takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolundadır inşallah. Selam ve sevgilerimle. Evet sevgili takipçilerim, kanalıma abone olmayı, hype yapmayı lütfen ve lütfen unutmuyorsunuz. Transfer dönemine doğru hızlı bir şekilde yol alıyoruz. Galatasaray'ın maç fikstürü de çok yoğun. Gündeme gelen transfer için gündeme gelen birçok aday var. Osimhen'in durumu tabii ki hepimizi korkuttu. Meraktayız. MR sonuçları çıktı. Hepsini konuşacağız. Gündemim yine çok yoğun. Notlarım hazır. Sizler de hazırsanız ben hazırım. Haydi bakalım başlayalım sevgili takipçilerim. Evet, Osimhen'le başlamak istiyoruz. Hemen korktuğumuz başımıza geldi. İşte bu milli takım aralarını hiç sevmediğimi zaten söylemiştim. Korktuğumuzda dediğim gibi başımıza geldi. Osimhen sakatlandı. Şimdi arkadaşlar özel uçakla Osimhen Türkiye'ye geldi, İstanbul'a geldi ve MR sonucu açıklandı. MR'ı çekildi. Sol arka adelesinde orta düzeyde zorlanma ve kanama belirlendi. MR sonucuna göre işte ne diyoruz? Yine bir milli takım ve yine talihsiz bir sakatlık. Bütün umutlarının çoğunu Osimhen'e bağlamış bir takım var. Osimhen Galatasaray'ın her şeyi. İşte Osimhen'i de biz ne kadar böyle korumaya çalıştıkça sakınan göze çöp batar misali Osimhen'in de başına böyle talihsiz sakatlıklar geliyor. 3-4 haftalık bir süre oynayamayacağı bilgisi geldi Osimhen'in. Baktığınızda 3-4 hafta şu anda işte az önce dediğim gibi Galatasaray'ın bu kadar yoğun maç fikstürü döneminde oldukça uzun bir süre. Ancak tabii ki 3-4 hafta yine de Osimhen'i dinlendirip bütün bir ligde Osimhen'e ihtiyacımız var, öyle değil mi? İşte böyle bir sakatlık oldu. Singo'nun da aslında başına benzer sakatlık gelmişti biliyorsunuz. Singo da 3 hafta sahalardan uzak kalmıştı. Osimhen'in Fener maçına yetişeceği düşünülüyor. Bakalım göreceğiz. Umarım süreci çok çok iyi ilerler. 3-4 haftanın ötesine geçmez. Zira Osimhen Galatasaray'ın can sibobu. Evet. Şimdi Icardi'ye hemen gelelim. Dediğim gibi hem sorularınızı cevaplamak istiyorum. Bir sürü gündemde isimler var. Adı geçen isimler var. Bunların hepsini bana yorumlarda soruyorsunuz. Hepsine cevap vereceğim. Şimdi Osimhen'in yokluğunda tabii ki Gençler Birliği karşısında cumartesi günü Icardi sahaya çıkacak. Şimdi Icardi sosyal hayatıyla çok gündemde. Sosyal medyayı da zaten oldukça yoğun kullanan bir futbolcu. Aslında Osimhen geldiği ilk günden beri sosyal hayatıyla da Galatasaray taraftarının gözü önünde bir futbolcuydu. İşte Wanda Nara'yla evliliğiyle başlayan süreç, sorunları, boşanma aşaması, kızlarının velayeti ve şimdi yeni sevgilisi derken Icardi hep sosyal medyada olan bir isimdi aslında. Ancak işte 4. sezonu Icardi'nin Galatasaray'da sahaya çıktığında o kadar üstün bir performans gösteriyordu ki saha içindeki performansı, tabii ki golleri, gol krallığı. Dolayısıyla biz Galatasaray taraftarı aslında Icardi'nin sosyal hayatını görmüyorduk. Çünkü taraftar için önemli olan futbolcunun sahadaki başarısı, performansı ki Icardi de zaten sosyal hayatındaki iyi ve kötü durumları performansına yansıtmadığı sürece bizler için sorun yoktu. Şimdi Icardi'nin sosyal hayatı tam gaz devam ediyor ancak sahaya yansıttığı performansı aynı şekilde devam etmiyor. Hal böyle olunca da bu da biraz tabii ki bizlerin gözüne batıyor. Yani ben biraz da böyle bir saptama yaptım. İşte açılışlara katıldı, yine ülkesine gitti. Diğer oyunculardan bir gün daha geç geliyor. Kızlarıyla ilgili sorunlar var, onları görmesi gerekiyor. Velayet sorunları falan. Tabii ki bunlar futbolcu için önemli şeyler, kafasının rahat olması gerekiyor. Ve Icardi zaten geldiği ilk günden beri Galatasaray'da konforu üst düzeyde yaşayan bir futbolcu. Yani gerek Okan Hoca gerek yönetim zaten Icardi'ye hep daha çok iltimas geçtiler. İşte Okan Hoca idmanlar konusunda hiçbir zaman baskı yapmadı. Icardi çoğu zaman idmanlara çıkmadan sahaya çıktı. Ama dediğim gibi hep başarısı olduğu için bunlar taraftarın gözüne batmıyordu. Ancak şimdi tabii ki çok ciddi bir sakatlık yaşadı. Fakat bu sakatlığının sonrasında o toparlanamama sürecinin uzun sürmesi ve bu sosyal hayatı işte ön plana çıkarmaya başladı, gözümüze batırmaya başladı Icardi'yi. Şimdi Gençler Birliği karşısında Osimhen'in olmayışında Icardi ilk 11'de sahaya çıkacak. Şimdi artık Gençler Birliği maçı ve daha sonraki 3-4 haftalık süreç Icardi'nin kendini gösterme süreci olmalı ki sözleşme senesi zaten bu sene ve işte bu maçlarda göstereceği performans da Icardi'nin Galatasaray'daki geleceğini belirleyecek. Bu anlamda da biz Icardi'ye güveniyoruz. Elinden geleni de yapacağını düşünüyoruz. Ancak Icardi için de işte sahaya çıkma zamanı, kendini gösterme zamanı. Bakalım merakla bekliyoruz. Osimhen'in yokluğunda Icardi nasıl bir performans gösterecek? Performansını üst düzeye taşıyabilecek mi? Ve sözleşmesini Galatasaray'da yenilemeyi başarabilecek mi? Şimdi gelelim Singo'ya arkadaşlar. Dediğim gibi gündemim yoğun ancak Merak konusu olan her şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum burada. Hepsini not aldım. Şimdi Singo ile ilgili tabii ki teklifler var. Zaten bu kadar iyi bir futbolcuya nasıl teklif gelmesin, öyle değil mi? Singo'nun sözleşmesindeki serbest kalma bedeli 60 milyon euro sevgili takipçilerim. Ve Liverpool'un düşündüğü, ciddi anlamda düşündüğü bir isim Singo. Ancak işte dediğim gibi sözleşmede 60 milyon euro sözleşme bedeli var. Önümüzdeki yıl 50 milyon euroya düşecek bu bedel ama şu anda 60 milyon euroyu veren ancak Singo'yu transfer edebilir. Dolayısıyla ara transfer döneminde Singo'nun satılacağı ile ilgili bir şey olma ihtimali bence %0. Evet, Liverpool Singo'yu transfer listesine aldı ve eminim yaz transfer döneminde de Singo'ya birçok teklif gelecektir. Ancak fiyatı hayli yüksek bir oyuncu ve Galatasaray'da Singo'yla yeni anlaştı. Takıma oldukça iyi uyum sağladı. Çok da başarılı ve şimdi sarı kırmızılı takımın artık hedefi başka, bir Avrupa hedefi var. Yani Singo gibi de bir oyuncuyu çok yeni bulmuşken ve Galatasaray aslında kadrosuna Singo gibi bir oyuncu daha katmayı amaçlarken Singo'yu da satar mı? Satması ne kadar doğru olur? Önümüzdeki sezon içinde bu tartışılır. Ancak şu anda Singo'nun transferiyle ilgili böyle bir alternatif görmüyorum ben. Böyle bir durum görmüyorum arkadaşlar. Evet. Rafa Silva'yı bana çok soruyorsunuz yorumlarda. İşte yenge Rafa Silva ile görüşüldüğü doğru mu? Rafa Silva Galatasaray'ın gündeminde değil arkadaşlar. Biz burada Rafa Silva'yı o kadar çok konuştuk ki Zeki Uzundurukan'la yayın yaptığımız dönemlerde de Rafa Silva haberini aslında ilk Zeki Uzundurukan vermişti benim kanalımda Transfer Sports'ta. Hatırlarsınız, eski takipçilerim bilir. Rafa Silva olmadı tabii ki. Beşiktaş bu transferi yaptı. Fakat şimdi artık Galatasaray'ın gündeminde değil. Futbolcunun kendisi de zaten eski takımına dönmek istiyor arkadaşlar. Rafa Silva ile ilgili de sorularınıza böyle cevap vereyim. Şimdi Messi gündemi var. Her yerde zaten okuyorsunuz, dinliyorsunuz. Menajer Gardi bununla ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki Messi ile ilgili bir fırsat oluşursa bu fırsatı değerlendirmekten kaçınmayız dedi. 4 aylık bir süreç zaten Messi ola ki Galatasaray'a gelirse, ki keşke gelse, Galatasaray'da oldukça büyük iz bırakır 4 ay gibi bir süreçte. Ancak artık görüyoruz ki sevgili arkadaşlar, buradan çıkarmamız gereken artık Galatasaray'ın adı Messi'lerle anılıyor, Goretzka'larla anılıyor, Rodrigo'larla anılıyor. Yani Galatasaray bu kadar da büyük bir takım.
Şimdi gelelim Muhammed Salah söylentilerine. Mütevazi olamayacağım. Beni ilk günden beri takip eden, kanalımı takip eden takipçilerim bilir. Muhammed Salah haberini ilk olarak Zeki Uzundurukan'la beraber yine Transfer Sports kanalında sizlerle paylaşmıştık. Aslında çok da eleştiri almıştık. Yok artık yani Galatasaray'a da gelir mi? Muhammed Salah'ı transfer edebilir mi? Bu isimle Galatasaray'ın yan yana bile gelmesi imkansız. Ama şimdi arkadaşlar Muhammed Salah'la Galatasaray ismi de konuşuluyor. Biliyorsunuz Salah Rams Park'ın ambiyansını, atmosferini görünce şaşkınlığa uğramış ve bu ortam hep böyle mi? Bu ambiyans hep böyle mi diye sormuştu. Hatırlarsınız Galatasaray tribünlerinden siz sarı kırmızılı taraftarlardan çok etkilenmişti. Şimdi neden olmasın diyoruz. Çünkü baktığınızda Muhammed Salah tribünleri gördü. Ambiyansı, ortamı gördü. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde oynamış ve Süper Lig'de de ard arda şampiyonluklar kazanmış bir takım Galatasaray. Kadrosunda büyük yıldızları barındırıyor. Başta Osimhen faktörü. Ortamı da gördü. Neden olmasın ve Galatasaray yönetimi ciddi ciddi Salah'ın şartlarını soruyor ve şartlarını değerlendirmek istiyor arkadaşlar. Ve Galatasaray bu anlamda sponsorlardan da destek alabilir ki Muhammed Salah ismi olunca da birçok sponsor hem Galatasaray hem de Muhammed Salah ismi yan yana gelince devreye girebilir. Evet, tüm şartlar zorlanacak Muhammed Salah'la ilgili, hemen bunun da bilgisini vereyim. Lookman, Lookman diyoruz. Lookman Galatasaray'a çok yakın görünüyor arkadaşlar. En büyük transfer favorisi şu anda Ademola Lookman. Çünkü futbolcunun kendisi de zaten Atalanta kulübüyle, teknik direktörüyle, taraftarıyla sorun yaşıyor. Galatasaray neden olmasın yine baktığınızda Osimhen'li kadrosuyla ve Yıldızlar topluluğuyla Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir Galatasaray'a gelmek Lookman'a da prestij kazandırır arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum ki şimdi kendi kulübünde de zaten sorunlar yaşıyor. Bence ballı kaymak olur Lookman için de Galatasaray'a gelmek ki Lookman Galatasaray'a çok yakın görünüyor. Çok yönlü de bir hücum oyuncusu, Galatasaray için de çok iyi bir transfer olur. Ara transfer döneminde umarız buradan sizlere Lookman'ın kırmızısını veririm arkadaşlar. Ve orta saha için Onyedika ismi yine ilk günden beri gündemde ve favori isim. Onyedika'da ciddi ciddi olacağını düşündüğümüz, olma ihtimali yüksek transferlerden biri. Rodrigo Goretzka konuşuluyor ki Rodrigo'yu bana sormuşsunuz. Şimdi arkadaşlar Rodrigo ismi tabii ki gündeme gelebilir. Böyle haberler çıkabilir. Ancak ben Rodrigo transferini zor görüyorum. Tabii ki şimdi bir Messi'yi konuşuyoruz. Muhammed Salah'ı konuşuyoruz. Bu isimlerin olma ihtimali varsa artık Galatasaray için Osimhen transferinden sonra 75 milyon euroluk bir transferden sonra hiçbir isim zor değil. Ancak Rodrigo ile ilgili çıkabilir ama ben böyle kesin bir bilgi almadım kendi adıma ve ben Rodrigo transferini zor görüyorum. Goretzka ismi benim shorts videom da vardır YouTube kanalımda. Goretzka haberini de ben size çok verdim. Goretzka aslan olacak diye. Galatasaray yönetiminin hep peşinde olduğu bir isimdi ve biliyorsunuz geçtiğimiz sene şartları çok zorladı yönetim Goretzka için. Bayağı da biraz da yol kat edildi fakat sonuç itibariyle kulübüyle daha iyi anlaşma sağlansa da futbolcunun kendisi Galatasaray'a gelmek istemedi arkadaşlar. Ve Goretzka adı da bence eskidi artık. Ben öyle düşünüyorum. Yani olabilir. Rodrigo'ya göre olma ihtimali daha yüksek olabilir. Ancak ben bu iki ismin transferine de kendi adıma Yenge Aslan olarak çok ihtimal vermiyorum sevgili takipçilerim. Şimdi gene bakıyorum Gabriel Sara. Gabriel Sara 18 artı 5 milyon da çıktığı maçlar 5 milyon euro gibi de bir bonuslarla neredeyse 23 milyon euroya gelen bir transfer bedeliyle Galatasaray'a transfer edildi. Çok konuştuk Gabriel Sara ile ilgili. İlk geldiğinde çok güzel performans sergiledi. Talihsiz bir sakatlık yaşadı ve o sakatlık sonrası da performansını yakalayamayan bir Gabriel Sara var. Duran toplarda çok iyi dediğimiz Gabriel Sara bence biraz bu özelliğini de kaybetti ve İlkay Gündoğan'ın da gelmesiyle beraber Sara'da ciddi anlamda bir düşüş var. Ve bu çerçevede de baktığımızda Galatasaray yönetimi artık Gabriel Sara ile ilgili gelecek bir teklife esnek bakmayı düşünüyor. Evet, yani ki teklifler de mutlaka gelir Gabriel Sara'ya da. Yönetiminde dediğim gibi onun maliyetini karşılayacak, hani aldığı transfer ücretinin üzerinde gelecek tekliflere sıcak bakacağını düşünüyorum ki hemen bir parantez açıyorum.
Barış Alper Yılmaz'la ilgili olarak da artık yönetimin bakış açısı bu. Yani Barış'a da gelen kulübe iyi para kazandıracak tekliflere Galatasaray yönetimi artık esnek bakacaktır sevgili takipçilerim. Ve Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu'nun adı gün geçmiyor ki Galatasaray'la anılmasın. Yine yaz transfer döneminde sezon başında Hakan Çalhanoğlu'nu çok konuştuk. Çok mücadele verdi yönetim ve Hakan Çalhanoğlu da aslında Inter'le kendisi pazarlığa oturduğu şartları konuştu ama olmadı bir türlü. Ve bu sezon Hakan Inter'le en başarılı sezonlarından birini yaşıyor arkadaşlar, takip ediyorsunuz. Ki ben Hakan'ı da beğeniyorum. Bir kere karakterini, duruşunu seviyorum. Milli takımdan da sevdiğim bir futbolcu. Hakan'ın yine de hani yaş itibariyle 25 yaş üstü istemiyoruz. Bunda ben de hemfikirim ama hani 30 yaşında bir Hakan Çalhanoğlu da Galatasaray'da güzel işler yapar diye düşünüyorum. Ocak ayında Cimbom'un tekrar Hakan için de temaslara geçeceği yönünde kesin bilgiler var. Okan Hoca ara transfer döneminde yönetimden 3 transfer istedi arkadaşlar. Bunu da zaten biliyorsunuz. Inter kanadı ilk günden beri 30 milyon euro, 25-30 milyon euro bandında bir ücret istiyor Hakan için. Galatasaray'da en başından beri 15 milyon euro da diretiyor. Bakalım ara transfer döneminde ne olur? Galatasaray işte 20-25 milyon euroya şimdi düşebilir Inter. Yani öyle gibi söylentiler var. Ancak 15 milyon euroya ikna edebilir mi Galatasaray Inter'i göreceğiz. Ancak ben şunu düşünüyorum. Ara transfer döneminde olmasa da önümüzdeki transfer döneminde Hakan Çalhanoğlu ile ilgili iyi gelişmeler olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Galatasaray'ın önünde de gerçekten yoğun bir maç fikstürü var. İşte bu anlamda da Osimhen'in sakatlığı çok iyi olmadı. Fener maçına az önce de dediğim gibi yetişmesi düşünülüyor. Umarız ki yetişir. Şimdi Galatasaray'ın yoğun maç fikstürünü vererek videomu sonlandırmak istiyorum. Galatasaray cumartesi günü Gençler Birliği'ni ağırlayacak ve sonrasında Galatasaray'ın maçlarını şöyle bir hatırlayalım. Ne dersiniz? Galatasaray Union, Fenerbahçe Galatasaray derbisi, Galatasaray Samsunspor, Monaco Galatasaray, Antalya Galatasaray, Galatasaray Kasımpaşa maçlarıyla sarı kırmızılı takımın önünde 7 haftalık zorlu bir süreç var. Takımımıza başarılar diliyorum. Bu dönem biraz şanssızlıklar yaşıyor, sakatlıklar yönünden sarı kırmızılı ekip. Umuyoruz bütün sakatlar Toplanır en kısa zamanda. Yunus Akgün'ü de tabii ki dört gözle bekliyoruz. Şimdilik benden bu kadar sevgili takipçilerim. Videomu sizlere emanet ediyorum. Abone olmadan izleyenlere de çok kızıyorum. Nerede benim takipçilerim diyorum. Lütfen bana destek olarak kanalıma abone oluyorsunuz ve hype puanı atmayı da unutmuyorsunuz. Hepsi ücretsiz. Transfer Sports'ta yeni yeni haberlerle görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.